Çevresel ve diğer baskılarla genetik erozyona uğrayan ve yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalan bitkiler, TÜRKİYE'NİN bitki gen merkezi olarak adlandırılan Ege Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nde korunuyor. Ege Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdür Vekili Doktor Selim Tokmak, merkezin Zirai Araştırma Enstitüsü adıyla bin dokuz yüz altmış üçte kurulduğunu, ana faaliyetlerinden birinin Türkiye orijinli bitki genetik kaynaklarının toplanması ve muhafazası olduğunu söyledi.
bin dokuz yüz altmış üç yılında enstitümüzün kuruluşuyla birlikte başlayan bitki genetik kaynakları çalışmamızın e, paralelinde kurulan Ulusal Gen Bankamız. Ben bu bankayı e, Nuh'un gemisi olarak adlandırıyorum e, ve bunu biz gelecek nesillere emanet olarak görüyorum. Bu bankada şu an bin dokuz yüz altmış üçten beri arkadaşların yaptığı titiz çalışmalarla toplanan toplam tohum değişik türlerde altmış bin civarında tohumumuz var.
Tokmak, Ulusal Gen Bankası'nda sakladıkları altmış binin üzerindeki tohumun yanı sıra arazi gen bahçesinde de yedi bin meyve ağacı, herbaryumda kurutulmuş otuz beş bin bitki çeşidi ve Türkiye'nin değişik bölgelerinden toplanan dokuz yüz bin çeşit mantarın titizlikle korunduğunu vurguladı.
Allah korusun Türkiye'nin başına herhangi bir istemeyiz ama depremdir, seldir, yangındır, başka bir şey gelir. Herhangi bir türün ortadan kalkma riski bu bankamızla ortadan kaldırılmış vaziyette. Bunun geçen sene bir paralelde Ankara'ya yapıldı. Ulusal Gen Bankamız. Bunun biz üretebildiğimiz kadar yeni üretim yenilemesi yapabildiğimiz türleri de zaman içerisinde Ankara'daki bankamıza gönderiyoruz. İki paralel olarak ülkemizin bitki çeşitliliği, bitki zenginliği emin ellerde saklanmaya devam ediyor.
Gen merkezini Nuh'un gemisine benzeten Selim Tokmak, yıllardır titizlikle saklanan tohumların yenilenmesi gerektiğini anlattı.
Bankadan kullandığımız tohumlarla yaptığımız ıslah çalışmaları yoğun bir şekilde devam ediyor. Bu sene bir proje sunduk Devlet Planlama Teşkilatı'na. Bankadaki tohumların belli periyotlarda üretim yenilemesinin yapılması gerekiyor. Aksi takdirde e, yapmazsanız bunların hayatiyetleri sıkıntıya girebiliyor. Bunun için inşallah bu sene sunduğumuz altyapı projesi olarak verdiğimiz üretim yenileme merkezi projemiz geçerse buradaki bankadaki tohumlarımız ben daha çok güvende olacaklarını düşünüyorum. Çünkü e, altmış binin neredeyse on beş yirmi bin civarında üretim yenilemesi yapılmış. Bir kırk bin civarında da üretim yenileme yapılmaya bekleyen tohumumuz var. Bu üretim yenileme merkezini eğer biz kurabilir, devletimiz desteklerse, kurarsa, kurabilirsek buraya sadece bizim arkadaşlarımızın değil, ülke genelde bu manada toplayan, bitki tohumu toplayan, bitki toplayan herkesin üretim yenilemesini de burada sağlıkla yapabileceğiz. Bu konuda biz e, projemizi desteklenmesini istiyoruz.
Türkiye'nin dünyanın en kıymetli arsası olduğuna vurgu yapan Tokmak, ülkemizin endemik bitki varlığıyla dünyada öncü olduğunu da sözlerine ekledi.